Yetmedi mi Deniz'i dövdüğün? Şansımı denemek istedim. Buraya geldiğini düşündüm rahatlamak için. İyi ki de gelmişim. Yiğit, konuşmayacak mısın benimle?
Konuşacak bir şey yok. Ben konuşacağımı konuştum. Duyacağımı duydum.
Ama var diyorum ben. Yani beni bir dinlesen. Haberim yoktu diyorum. Benden habersiz kullanmışlar fotoğrafları. Şüphelerim var. Kesin.
Umurumda değil.
Ne? Ne demek umurumda değil?
Haberim varmış, yokmuş umurumda değil.
Bitireceğim seni mahalle karısı.
Ay maşallah, maşallah. Şunların güzelliğine bak. Oh. Ah. Kurumuş mu bu ne? Uy, renklere bak ya.
Hadi bakalım Elmas Hanım. Varan iki.
Buyurun Nazan Hanım, bir şey mi istemiştiniz?
Nerede o edepsiz kızım? Hala gelmedi mi?
Hayırdır inşallah. Bu ne biçim laf böyle?
Senin hiçbir şeyden haberin yok değil mi Hafize? Ya yazık ya, yazık. Sen o kızını güya mekteplerde okutmuşsun, okutup adam etmişsin ama hanım edememişsin hanım.
Ne oluyor Nazan Hanım? Ne biçim laflar bunlar?
Az bile. Senin o edepsiz kızına az bile.
Ne yaptı benim kızım size? Ne istiyorsunuz siz gencecik kızdan?
Senin o gencecik kızın benim kocama metreslik yapıyor Hafize Hanım.
Seni anlamıyorum. Bana tuzak kurdular diyorum, sen beni konuşturmuyorsun bile. Nasıl olur? Nasıl böyle buz gibi davranırsın?
Tanımıyorsun değil mi beni? Ha? Karşındaki adam hiç bana benzemiyor, öyle değil mi? İşte benim de o fotoğraflarda gördüğüm kız benim karıma benzemiyordu.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni böyle kayıtsızlıkla, böyle soğuklukla mı cezalandıracaksın?
Ben seni cezalandırmıyorum. Ne yazık ki içimden gelen bu. O fotoğrafları gördükten sonra içim buz kesti.
Haberim yoktu diyorum Yiğit, niye inanmıyorsun?
İnansan ne fark eder? Sen bugün o fotoğrafları çektirdin mi? Heh, çektirdin. Ben ne hissederim, ne düşünürüm umurumda bile olmadan gidip o abuk sabuk pozları verdin. Bana söyledin mi? Heh? Söylemedin. Bugün bana bağırdığın gibi sakladım ben de.
Ama ben
Senin için mesele senden izin almaman. Benim içinse benden gizli saklı o abuk sabuk fotoğrafları çektirmen.
seni şimdi anlıyorum. Elmas'ın laflarına kanıyorsun. Elmas'ın dediği gibi gözüm yüksekte olduğu için, benim onlardan neyim eksik dediğim için o fotoğrafları çektirdiğime inanıyorsun. Şimdi anlıyorum niye birbirimizi tanımadığımızı söylediğini. Haklıymışsın, evet. Ben seni tanımamışım meğer. Bu soğukluğunu, buz gibi davranışını bilmiyormuşum. Ama sen de beni tanımamışsın Yiğit.